Merhabalar erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Bu anlatımda sizlere Nabız uygulamasından bahsedeceğim. Hemen anlatımımıza geçelim.
Nabız.
Evet, uygulamamız zaten biraz önce de söz ettiğim gibi Nabız. Tıklıyoruz.
Uyarı. Nabız size bildirimler göndermek istiyor. Bil, izin verme. Dü, izin ver. Düğme.
Buna izin veriyoruz arkadaşlar. Son dakika haberleri bildirim olarak gönderiyor bize izin verdiğimizde. Ben uygulamayı kullanıyordum ama sil baştan göstermek istediğim için silip tekrar yükledim.
İzin ver. Düğme. Nabız. Favori kaynaklarınızı seçip haberleri an be an takip edin.
Evet, burada kaynak seçmemizi istiyor. Seçelim.
Kaynaklarınızı seçin. Düğme.
Kaynaklarınızı seçin diyor.
Giriş yap. Düğme.
Evet, burada iki tane seçenek var. Kaynakları seçeceğim ben.
Kaynaklarınızı seçin. Search B T N icon. Düğme. Ara.
Evet, en başta arama yerimiz var.
Gazeteler.
Gazeteler diyor. Tıklayalım.
Basılan gazeteler. Basılan gazeteler. Başlık. Hürriyet.
Burada basılan gazeteler başlığı altında gazeteleri sıralıyor.
Hürriyet.
Seçelim gazetelerimizi.
Sabah gazetesi sürüyor. Posta gazetesi sürüyor. Takvim sürüyor. Habertürk. Habertürk. Sözcü. Türkiye Gazetesi. Milliyet. Dünya Gazetesi. Akşam. Star.
Evet, bu kadar gazete yeterli.
Uluslararası kaynaklar.
Evet, burada uluslararası kaynaklar düğmemiz var. Tıklayalım.
Haber ajansları. Anadolu Ajansı.
Burada da haber ajansları başlığı altında sıralamış.
Haber ajansları. Anadolu Ajansı.
Seçelim.
Demirören Haber Ajansı. İhlas Haber Ajansı. İ K. Uluslararası kaynaklar. Başlık.
Daha sonrasında uluslararası kaynaklar.
C N N Türk, B B C Türkçe, Sputnik Türkiye, Amerika'nın Sesi, D W Türkçe, Fortune Türkiye.
Evet, daha fazla seçmeyelim. Çıkalım buradan da.
Yerel kaynaklar.
Burada yerel kaynaklar mevcut.
X, şimdi, ulus, yerel kaynaklar.
Tık, tıklayalım.
Search B T N I, Akdeniz bölgesi, başlık.
Yine en başta arama yeri var. Sonrasında Akdeniz bölgesi diye sıralamış.
Haber otuz iki. Hürses Gazetesi. Haber Alanya. Yeni Alanya Gazetesi. Akdeniz Manşet. Online Gazete. Maraş Gündem. Gündem otuz üç. İplonedo. Kanal Maraş. Haber kırk altı. Elbistan Olay. Batı Akdeniz T V. Adana Haber. N N C Medya. Muğla Yeni Gün Gazetesi. Doğu Anadolu Bölgesi. Ne Haber yirmi dört. Doğu Anadolu Bölgesi. Başlık.
Evet, burada bölgeleri başlık halinde sıralayıp bölgelerin yerel kanallarını listelemiş. Çıkalım.
Yerel kaynaklar. T V kanalları.
T V kanallarına tıklayalım. Bakalım hangi kanalların haberleri varmış.
Haber kanalları. Haber kanalları. Başlık. T R T Haber. A Haber.
Habertürk T V, T G R T Haber T V, yirmi dört T V, Dijital Hayat, Ulusal Kanal, Bengütürk T V, Ülke T V, Tünet, T R T Diyanet, Halk T V, T L bir T V,
Gibi arkadaşlar kanallar da mevcut. Çıkalım.
T V kanalları, Spor,
Spora tıklayalım.
Spor haberleri, Spor haberleri, başlık, Bein Sports, Spor, Tribün Dergi, Fanatik, T R T Spor, A Spor, Motor Spor Türkiye, A Spor, Fotomaç, Milli Takımlar, Türkiye Futbol Federasyonu, Sports T V,
Gibi arkadaşlar burada da spor kanallarını sıralamış. Buradan da çıkalım.
Spor, Devlet,
Devlet kanalları. Bakalım devletin altında ne var?
Bakanlıklar, Bakanlıklar, başlık, Adalet Bakanlığı, Aile Bakanlığı, A B Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik, Dışişleri Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Enerji Bakanlığı,
Gibi arkadaşlar burada da bakanlıklar mevcut.
Devlet, Ekonomi,
Çıkalım. Ekonomi başlığı altında neler varmış bakalım.
Ekonomi, Ekonomi, başlık, Para Medya, Bloomberg H T, Hürriyet Ekonomi, Big Para, C N N Türk Ekonomi, TÜSİAD, Ekonomist Dergisi, Forex Haber, Forex Haber, MÜSİAD, Sabah Ekonomi,
Gibi arkadaşlar burada da bu şekilde gazetelerimiz mevcut. Buradan da çıkalım.
Ekonomi,
Evet, bu kadar seçtiğimiz yeterli.
Kadın ve Güzellik, Sağlık,
Şimdi sağa doğru devam edip bitti diyelim.
Otomobil, Kültür, Enerji, Bilim, Magazin, Yazar, Yemek, Siyaset, Turizm, Şahs, Devam et, düğme.
Devam et diyoruz.
Articles Volt to iPhone on, düğme. Uyarı, Nabız, diğer şirketlerin uygulamalarındaki ve web sitelerindeki eylemlerinizi takip etsin mi? Bu sadece size kişisel, uygulama beni takip etmesin, düğme. İzin ver, düğme.
Burada takip izni veriyoruz arkadaşlar. iPhone dediği yere tıkladıktan sonra
Nabız, iki bin yirmi üç yılı otomotiv pazarında büyük artış. Elektrikli otomobillerde durum nasıl? Shift D L T, bir dakika önce, popüler, düğme, üç eğik çizgi üç.
şimdi haberlerimiz önümüze gelmeye başladı arkadaşlar.
Sources B T N icon, düğme, kapat.
En başa geldiğimizde burada kaynak düzenleme yerimiz mevcut.
Gündem, başlık.
Gündem.
Search B T N icon, düğme.
Burası arama yeri.
Seçilen, gündem, düğme, bir eğik, son dakika, düğme, iki eğik, popüler, düğme, üç eğik çizgi üç.
Burada haberleri filtrelemeye yarıyor.
Son dakika, düğme, iki eğik çizgi üç.
Son dakika dediğinde anlık gelen haberleri gösteriyor.
Popüler, düğme, üç eğik çizgi üç.
Popüler dediğinde çok okunanları.
Seçilen, gündem, düğme, bir eğik çizgi üç.
Gündemde ise şu anda gündemde olan ne varsa onu gösteriyor.
Popüler, düğme, iki bin yirmi üç yılı otomotiv pazarında büyük artış. Elektrikli otomobillerde durum nasıl? Shift D L T, bir dakika önce.
Şimdi gelelim haberleri nasıl okuduğumuz kısmına. Tıklayalım bu habere.
Sürüyor. Düğme, View on web, düğme.
Evet arkadaşlar, haberi okumak için
View on web, düğme.
bu düğmeye basıyoruz.
Bir, düğme. Kapat.
View on Web dediği yere ve
Düğme. Backward icon. Soluk. Düğme. Forward icon. Shift nokta net. Bağlantı. Haberler. Hibrit ve elektrik tahtı devralıyor. yüzde sekiz yüz otuz üç büyüme. Başlık düzeyi bir. iki bin yirmi üç yılı otomotiv pazarında büyük artış yaşandı. Özellikle elektrikli otomobiller yüzde sekiz yüz otuz üç büyüdü. İşte detaylar. üç nokta.
evet, haber bu şekilde. İleriye doğru gittikçe haberin ayrıntılarını bu şekilde okuyabiliyoruz arkadaşlar. Evet, benim uygulamayla ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Eğer sorunuz olursa yorum bölümünden bize sormayı unutmayın. Sizin de anlatmak istediğiniz videolar olursa kanalımızın açıklamalar kısmındaki bağlantıdan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.